Ha, 10 UC'ye geliyor. 60 oldu çünkü. Aa. 10 UC'ye çıkardım lan. <laughs> İndirim vardı. Hepsini yapınca 60.
Yine baştan yeni yeni başlar International TV, ortada kalmadan cover yapalım her zaman International.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda geçenlerde bir taktik yapmıştık hatırlıyorsanız, kedi köpek çıkarma taktiği diye 10 UC'ye falan çıkarıyorduk. Bugün arkadaşlar bunun tam farklısını yapacağız. Nasılmış? Şöyle hemen bir geçelim. Buraya geldiğimizde arkadaşlar kedi köpeğimiz var. Böyle bir de ayıcıklarımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Ayıcıklarla alakalı yapmayı deneyeceğim. Kedi köpekte şunu yapıyorduk, hatırlayanlarınız vardır. Buraya girip tıklayıp kediye girip çıkıp bir daha kediye giriyorduk arkadaşlar. Bir daha çıkıyorduk. Sonra buradan UC'ye geliyorduk. Çıkıyorduk. Geri gelip basıyorduk arkadaşlar. Şimdi bunun aynısını şunlarda deneyeceğiz. Bu arada bu setlere ben hiç yakından bakmadım. Şu güzelmiş ha. <laughs> Bayağı iyi. Şimdi evet. Kedi köpekte yaptığımız olayı bir de burada deneyelim. Yani ben daha önceden açmışım bir şeyler ama şöyle bir deneyelim bakalım olacak mı merak ediyorum. Kaç UC'ye çıkarmış olacağız? Çıkarırsak 50 indirimimizden 40 UC'ye çıkarmış olacağız. Bakalım olacak mı? Şöyle ikisi beraber var. Karışık var. Karışık yapsak. Karışık yapalım. Girelim. Çıkalım abi. Girelim. Çıkalım. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Şimdi burada biraz bekleyelim gelmesini. Gelelim abi. Şöyle bir basalım. Ha, 10 UC'ye geliyor. 60 oldu çünkü. Aa. 10 UC'ye çıkardım lan. <laughs> İndirim vardı. Hepsini yapınca 60. Gençler. <laughs> Kediyi çıkarma taktiği diyebilir miyiz buna acaba? Allah Allah. <laughs> Enteresan. Yorumlara bir yazın. Bu yeni, yani bu böyle olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bende oldu. <laughs> Arkadaşlar 10 UC'ye çıkardık ya, 50 indirimimiz vardı. 10 UC'ye kediyi kalıcı çıkardım. Şuradan da ayıcı daha önceden şeye almıştım. Ama ayıcık istiyorduk. Ama olsun. Hepsini beraber yaptık. Şöyle bir hemen kedi kısmına, atölye kısmına gelelim. Abi bu var zaten 10 gün şey, bir tanesi 10 günlük hangisiydi o? Neyse. Abi kediyi aldık.
Kedimiz de oldu. 10 UC'ye. Arkadaşlar toplamda kediyi 10 UC'ye çıkardım. Normalde köpeği de 10 UC'ye çıkarmıştım ama ilk başta süreli vermişti. Sonra ikinci açışımda çıkarmış. Onda da 30 mu 40 mı oluyor öyle bir şey. Abi 100 UC harcamadan ikisini de çıkartmış olduk ya. Efsane ya. <laughs> Bu arada ayıcıklar bayağı şirin arkadaşlar. Onları belki onlardan çıkartırsınız. Onları da bir deneyin derim gençler. Yani bu taktikle de demek ki çıkıyormuş arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. İsim değil mi?
Yok abi değil.
Ha tamam iyi. Bizdeki ikinci adamın ismi ne öyle ya? Ooo, FW'deki.
Team match, let's go.
Nasıl isim bu?
First point for the red team.
Evet. İlk kanı aldılar abi.
Nice shot! Cover me!
4 numara iyi sömürdün oraya ha.
No mercy!
Bayağı
Reloading! Dead! Expired!
Hayır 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 hayır.
balık tutuyorlar ya. Hiç sevmedim. Şu arenada adamlar gidiyor.
Sağ. Canı kalmadı onun. Yattı oraya. Önünde 2 numara.
Killing spree for the red team!
Oğlum adamları vuruyorum hemen cover'a geçiyorlar. Hemen. Hiç.
Clear!
Adam gelmiş yeni fark.
Reloading!
Arkadalar. Arkamıza geldiler. Abi ne ara geldiniz ya?
No mercy!
Hadi başa baş gidiyor abi.
Killing spree for the red team!
The blue team is in the lead.
Harikasın abi. Karşıdalar.
Nice shot! Cover me!
Nereye vuruyorlar?
Roja'yla 3 S
Arkamı vuruyor, ben anlamadım ki. Kafa yedi.
arka
Dead!
Geldi.
Killing spree for the red team! Expired! Reloading!
Hadi güzel gidiyoruz.
Killing spree for the blue team!
Çok iyi. Ah. Adam yatıyor ya.
Reloading! Target down!
Oğlum kaç kişi yatmış o otun içine ya?
Great! You're about to win!
The blue team is about to win! Killing spree for the red team!
Hepsini alamadım ya. O düzde birim.
Clear! Cover me!
Bir kill.
Blue team victory!
İşte bu be.
İyi.
Reloading!
Güzeldi ama maç.
Sardı.
Yani herkes şeyine kadar gitti yani. Başı başına gitti. Onlarda da bir tane kötü vardı. <laughs> Bizde de bir tane kötü vardı. Zaten o belirledi dikkat ederseniz. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.